Direksiyonu çevirirken eğer sola dönüş yapacaksak sağ el başlar, yeterli gelmezse sol el devreye girer ve yine sağ el dönüşü tamamlar. Bunun sebebi e, sola dönüş için eğer sol elle başlarsak bakın bu kadar çevirebiliyoruz. Daha fazla çevirebilmemiz için sağ elimize ihtiyacımız var. Sağa dönerken bu kez sol el başlar, sağ el devam eder ve sol el bitirir. Yani şu, eller hep birbirine yardımcı, çapraz şekilde birbirinin üzerinden hareket edecek ve direksiyonun şu üst yayını kullanacağız daima çevirirken. Bakın şu. Burada en çok yapılan hata şu öğrenme aşamasında direksiyonu alttan tutarak kesik kesik çevirmek. Bunu yapmayalım çünkü hem dikkatimizi dağıtıyor hem istediğimiz e, sürede istediğimiz manevrayı yapamıyoruz. Zaten dikkat ederseniz bu elin hiçbir fonksiyonu yok. Bu çeviriyor, bu elimiz tutuyor. Yani tek el çalışıyor bakın burada. O yüzden kesik kesik değil, yavaş ve sakin bir şekilde gerektiği kadar daha uzun ve süre gelen hareketlerle çevireceğiz direksiyonumuzu.